koma avaz içi. 2006'da hata bakırın. En becin yani hayan hacı karı koyu de, de çiha da yeku berkodan kudu temmeş andı. Ee, Dınav ban zırıf hem çerda e, hünerci, şerci. Ne yapıp da karı koyu demeşini. Evet, yani tabi berici üyü yani mirası bir hane. işber bir be net hani e, despekine işber ko koma o de çiada mesela Tibet e, reverapo neser hüneri da gerek hünermen dara e, müjül bu o her iki mesela bir çiara şan kari habatı kocuğum şan eber rakistin hayana ha ev de karim pratik kuvvet askeren de taybet bu moral <laughs> motivasyonu bu hüner de çapkani koyar <laughs> yani hayavi demiş dikre ser bir esası mesela hayana ha ama bu işe acı bir adam abi yani şer bu koyar onca en bizden ki şer yani Ali Hoda her çıkas elbeşandı şandını Yani şeydi ki ama bu peyhacı akvasa tiştik o dede ava kırın. Dizani yani dediri o jusa olsa ya. Tiştik o ancak e, bu berkodan be. Yani teyme şandın. Yani beş şer tiştinin yani merimli karibi desbikine. Jiber bir her tekoşin idi, encam Tu şer yani vatedayın şer cibo çu peyistiye şer dayı kuyu mesela encam insan bir aşkı şer ne yani avakır ne aslında sayvan da cihanı ki azat yani tu kaze avabı ki bes e, mesela dirajda rojda da yani mesela dinerin ligor bana mesela derbin hezin velatı dinci mesela bu taybet تخوزن یعنی ویشن اینا گلان دا ناکو که آلی بیرو باوری دا بگره حتا مولی دا دا بجن نا بروان دا شر در که بی یعنی اصلا تخوزن یعنی یکسا کس شر خوزنی یعنی بس یکو شر یه تخوزن تایبت بمشنی دیارن لسر بی مثلا مرف کاری بجی کو ظروف ما درفت ما دیروک کو کو تو جبر شر خواب بدیم مشاندن او تکوشی نخواه بر خدا او آزادی آخواه آنجا به شر به یعنی دکاری و هبون آخواه یعنی بده اثبات کرن تا به شر ده, ده هنگ زحمتی یعنی کار که هنری دم دمشنین زحمتی خواه یعنی هر دم چیه دا جو سایه دم اکوت سر بلندی اورازی در که بجور هنگ زحمتی هیه فقط دم اکوت دگیش آسیوی هر جوری بی خشک خوشکونوی دوینه Yani hem de karın bir zahmeti bir ama kaşık bunu bir şey haya. bir sahibi da kedi vanda insan ee, daha baştır. Film dike, vata dide. O nırkı ki olsa e, ee, yani hissiyatı ki olsa ki dike. yani ziyan olsa ne erzane. E, mesela, e, mesela de, e, de, de Kurt da kurt da mesela dinirin. De biz, yani her tür bir şerbe, Yani mekhas yani, yani direkt zeyem dinirin. Yani bir şey o her tüm kastını nafşar da bilmeyin. Çıtı çaresiyeli ne be. O, yani gerek kurt, yani jembecin kurt be, bu hebuna kha be, bir inkar be ki. Rasyi kha be, dur ke Gerek hizmeti hen kesan be, bu keprani. Her tüm usabiye. Bir de e, sayı e, Reberapo'dan e, mesela ev hat kuartın. Ciber bir mesela e, dedi kurt cibo naksam ya kwa, cibo abun ya kwa, cibo Reberi yani Reberi ne kwa şardı ki. Cihani cibo kwa yani cihani azad. Eş bu işi enerji görmüş yani karı kabat kudum mesine. E, zahmeti yani çiğ koymuşun derfet nahiyle Demek ko em tuhazın çiğin yani bir beginin. İş şehir zorluğu mesela her 24 saat mesela ser serimede drone dema ko hepin. Em begin erişi ki her binda rağmen bir medisa berhamdi şekir. Ama rağmen bir şey henek asengi çedim yani bir ko em begin derfet gör kastakımın namesi. Henek bu an müjaran daşı برهم یعنی یا, یا وقت خوده یا زمان تنپوی خوده ناگیجه این ام دخوازن چیتا بکن فقط از ظروف درپت مایده ام مثلا رخمه بکرین نه یعنی جبو دمو که رخمه تینم که خوش دبن زیادن رخمه دمو که نه ام دفعن دفکرین یعنی مثلا دبجین جواب یعنی یعنی رخمه انسان پیش دخینه ام بسا دستگرین رخمه که Cik e, mesela car car e, yani zamanı yani tam eğer tene giyiştin de fırzede mesela akademik ve ev mesela aldi edebiyatı da mesela ten rehne kire. Yani beşin e, yanji, ekstran, e, belki tam cik o mesela henek belki tam e, nedinci. Fakat e, e, gerek mesela embejin berfre tekoşin berhodan mesela yek ali de eğer yek haremi de yek kadı da nay meşandı berfre e tabi her yeki her cihan da çti işte, kuten cihan kırın hene hani. demelin serhati de melin bakuri de melin ayreti din mesela melin din bana ji demejin çuma der hakkı ya da burada ji gerek berhodan tekoşin hatiyen kırın çuma der hakkı ya da Avaz çiğ, mesela sen çene kriye falan. Yani sonuçta haklı yani yani, yani evr ki cih ya. Bu geçti de yani emdinin e, peşketin iki heye. Bes e, çava, e, çava mesela emdenerin drojava da vek berini idi her dert O hünergi avlat mesela bin Baniyevian'da kabat değmiş andı. Karı mesela burada gerek e, ber berhemci derdi ki ne kriy falanci derketine. Evet civak şeydi bine, emci mesela dinlerin e, peşketine ki öyle yani somut berçav. Um, e, fakat çava yani sistemin Tibet sistemi modern kapitalizm e, Tibet çandı ko esas digre. yani dıver takakesi her arıda peşkevin herkes belki çandı ko hüneri de, de takakesi dest digeri. Yani osa dâma legerin ki Musa da her mesela cıvâkbîn-i kutbîn bu. Çe de be, Bu evvelce mesela cıvâkbîn-i kıvâ, rastlî-i kıvâ, henek çiçtik-i kıvâ, kut dike. E mesela embeşin biçim Manifest-i Serikâti, hem neha denir, komünal esas dikire. Yani çiçtik o kıvâ hem hundadık mesela demişim biçim, tu bi geri de rastlî-i mesela duvur da tu bi geri, aslında hem dıbır da hundadık. Yani cüber bir komünal buyun esas eğer ben girtin ama em dıbının herkes de şahsi, takakesi yani gor sistem çava yani e, modeli ki peştik ne bir şey mesela bu taybet e, cazibi koyu olsa e, peştik ne herkes bu bandorana da diminin e, evayacı tabi müzika kurdu da şey yani e ee, burada mesela hani e, e, peşketin zede peşketin çinalikti. da hüneri daji. Am gerek kombinalbini esas bugün. Ev e prunuyu yap onu. mesela e, gerek da zaten tenkrin ali rexisini daji. Zaten dibijin şey ya her tiştra amada Yani ne koyam ambijin ki hal eh, ali de her tiş başe tost pembe denirin bekli aşteye bir şey var mesela ne anırın? ya gerilla zaten tarzın gerilla, cihane gerilla şu Her tıştıra gerek almadı be. Şu bu şerji, şu bu aşti gibi, bu duhazın şerhazının, nahazın yani bir şey yani bir gece seri yani her tüm şerhebin, nabın gel, nabıran gelanda. Yani ciber bir ev mesela bir e, hassasiyeti de, bir e, bir çavı da mesela dinlerin. O em dinerim mesela bizim bu me e, pevaji ku eğer peşeroz da e, bantıştan eğer peş gibi derfes çiçeği ben bu civaka demokratik mesela manifesto bir taybet e, rebar yani açtı o civaka demokratik da ev pevajiyi e, bir şey vardı olsa da peş gibi dedi ya herkes kazanmış ki işi her tip edebi. Cüzbizlerden yani, yani Kedi rebera po zaten bir şey zemin Dali siyaseti de Ali civakı, Xabat Kudmeşinin Ali ekolojik de Ali hüneri de, iş bu hemi geçti de. Tıpkı ko zemin evke. Yani hem vi Ali hüneri de destek Fakat eğer yekidin, dün e, de ya, veki e, korgrike. Evet demek o vadi ben hemi veki veki ki. Ber dike yani bu karabine yani, yani her nah nah yani, de. Ya, e -ve Ge -ge yani hevime mi bavariye mi şey hali koy haye mesele hem em amada biz her şey amada ne em bir dinirin karşıda ve peyajda da yeku ne kazın amada bejin ne kazın yani bizim ya amada ne nişi henin bir fiş havazi ev peyajı hene grant ki yani emcid karın bejin yani Taybet yani fiziki reberapo. Yani azat be o konser için e, mazın. Yani e, de konser dedi. E, gel bir coşu, bir heyecanı. Yani, konseri mazın da belki gerilla avazı çıkacağım. Piraz bayık olsa bir heybet. Yani en Yani davkazı ve hayal imajı bir taybet evi bir şahsı. Ve emdi bir şey cevroş -ce, ne dure.